Efendim, yılbaşı yaklaşıyor biliyorsunuz. Büyük çekiliş var. Şimdi biletçimizin yanındayız. Sorular soracağız. Bakalım bize ne gibi cevaplar verecek. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Teşekkürler. Satışlar nasıl?
Satışlar biraz hızlandı. Son bir haftadır bayağı bir hızlı.
Son zamana denk gelince hızlandı diyorsunuz.
Aynen, son bir haftadır bayağı bir hızlı. Milletin bayağı bir rağbeti var.
Peki ben şeyi çok merak ediyorum. Diyelim ki sizin sattığınız bilette büyük ikramiye çıktı.
Evet.
Ne gibi bir düşünceye sahip olursunuz?
Beni görmesini isterim sadece o. Başka bir beklentim yok yani.
Yani beni görsün, gerisi önemli değil diyorsunuz.
Yani görürse iyi olur. Vatandaşlarımız biletlerini erken alsınlar. Son güne bırakmasınlar. Bilet kalmayabilir.
Şu anda biraz azaldı diyorsunuz.
Tabii azaldı. Son güne kalmayabilir. Bilet bulamayabilirler yani.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Hayır.
Peki almayı düşünüyor musunuz?
Hayır, istemiyorum.
Neden peki?
Vallahi çok şansımı denedik, boş.
Boş işler, para vermeyeyim önden diyorsun.
Yani hiç <laughs> iyi değil yani.
Şanssızlıktan dolayı.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yok, almadım.
Alacak mısınız peki?
Almak istemiyorum.
Neden diye sorabilir miyim?
<laughs> Pek güvenemiyorum yani. Çıkmaz diye düşünüyorum.
Şansınıza güvenmiyorsunuz, o yüzden para vermeyin baştan.
Öyle, evet. Kızıma söyledim, sen bir al dedim. Anne çıkmayacak, almayalım dedi. Ben de almadım.
Hayır.
Alacak mısınız?
Hayır.
Neden?
Ne bileyim, şansıma güvenmiyorum.
Şansınıza güvenmiyorsunuz, o yüzden baştan para vermeyeyim mi diyorsunuz?
Evet.
Neden güvenmiyorsunuz şansınıza?
Bilmiyorum, Serik gibi bir yerde oturuyoruz. <laughs>
Ya baştan mı şanssız hissediyorsunuz kendinizi?
Evet.
Yani hayatınızda hiç böyle şansı olup da bir şey sahibi olduğunuz olmadı mı?
Oldu.
O zaman şanslısınız demek ki.
Yok, tüm şansımı orada kullandım.
Ha, orada bitti yani. Tavan yaptı, bitti.
Evet.
Almadım.
Alacak mısınız?
Almayacağım.
Neden peki?
Almayacağım ya. Torpil oluyordu. Torpil oluyor diyorlar çekilişte. Ondan Ha.
Torpil oluyor. O yüzden gerek yok diyorsunuz.
Ha, gerek yok.
Aldım.
Ne zaman aldınız?
Şimdi yeni aldım.
Biraz önce aldınız daha. Ne kadar aldınız? Çeyrek mi, yarım mı? Çeyrek. Peki çıkabileceğini düşünüyor musunuz?
Şans dedim ben, çıkacağından işte aldım.
Bir deneyelim dediniz yani.
Hey
Hey ya.
Almadık canım.
Alacak mısınız peki?
Düşünmüyorum şu an.
Neden?
Yani vaktim yok. Toruna bakıyorum o yüzden.
Yani öyle şeylerle uğraşamıyorum, vaktim yok diyorsunuz.
Uğraşamıyorum, evet. Çocukla uğraşıyorum.
Almadım.
Peki alacak mısınız?
Evet, alacağım.
Şansınıza güveniyor musunuz?
Yok, güvenmiyorum.
Yine de alacağım diyorsunuz.
Evet.
Bir geleneksel bir şey mi oldu bizim için?
Vallahi öyle yani.
Her sene alıyor musunuz?
Her sene alıyorum.
Peki daha önce çıktığı oldu mu?
Olmadı.
Yine alacağım ama diyorsunuz.
Evet.
Almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden peki?
İhtiyacım yok.
İhtiyacınız yok mu Milli Piyango biletine? Yani peki şansınıza mı güvenmiyorsunuz yoksa ihtiyacınız mı yok yani?
İkisi de.
İkisine de yani gerek yok bence diyorsunuz.
Gerek yok, evet.
Daha önce aldınız mı peki?
Yok, almadım.
Bundan sonra almayı düşünüyorum.
Düşünmüyorum. <laughs> Nasıl bozar bizi o yüzden.
Fazla para bozar mı?
Bozar.
Bir tane.
Şu anda bir tane aldınız. Çeyrek mi?
Çeyrek.
Peki şansınıza güveniyor musunuz?
Daha önce aldınız mı?
Çok.
Çıktı mı peki?
Ufak tefek.
O zaman şanslısınız demek ki. Ufak tefek de olsa demek ki çıkıyor.
Amorti falan ya. Yani o da arada bir.
Yine de geleneksel olarak bir alayım dediniz değil mi?
Yani.
Ama bu sefer yine güvenmiyorsunuz.
Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum.
Bir de televizyonda sizi izlermişiz artık Milli Piyango bileti çıkan insan olarak.
<laughs> İnşallah.
Almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden peki?
Hiç çıkmadı şimdiye kadar aldım ondan.
Bundan sonra da gerek yok diyorsunuz.
Hiç gerek yok.
Şansınız yok mu yani?
Şansımız yok.